Arkadaşlar, bugün Dictators oyunu oynayacağız. Bu oyun nasıl? Bunu arkadaşım gösterdi bana. Böyle çok iyi bir oyun. Hatta ben burada Rusya'yı bile aldım. Şimdi arkadaşlar, bu oyunda böyle askerlerinizi güçlendiriyorsunuz. Bakın, benimkinin hepsi 5 yıldız. Böyle güçlendiriyorsunuz. Sonra da başka ülkeleri alıyorsunuz. Mesela ben Osmanlı kurdum mesela. Osmanlı'dan daha büyük ama Mısır'ı alamadım arkadaşlar. Mısır çok güçlü olduğu için şu an onu alamayacağım. Ama ben Kamerun'a kadar gittim. Yani yakında Angola'yı bile alabilirim. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu oyun bayağı iyi bir oyun. Yani indirebilirsiniz. Ama bunu ben göstermedim. Yani arkadaşım bana gösterdi. Çok iyi bir oyun. Hatta ben İngiltere şeyinden bile, İngiliz İmparatorluğundan bile daha çok yer kaplıyorum şu an dünyada. Bakın. Hemen buraya yani savaşmayacaksınız yani. Grönland ya. Ama burası Danimarka ama aslında. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Bakın, Danimarka da bu kadar güçlü. Eğer Danimarka'yı alırsa bu kadar küçük olmuyor yani. Grönland'ı da alıyorsun. Hatta daha Danimarka'nın çok gizli yerleri var yani. Neyse. Ben şimdi bütün Balkanları almak istiyorum. Sırbistan'ı alacağım. İtalya'yı şu an almayacağım. Bir yani bir tane nükleer atmam gerek, sonra da yarısı gidiyor. Ben aslında Rusya'ya öyle aldım. Nükleer fırlattım, sonra da öyle aldım. Ama basit. Evet, basit. Ama sonra da bayağı bir param gitti. Neyse, ben İsrail'de almıştım. İsrail'de almıştım. Burada Filistin yok ya. Filistin'in arkadaş olabilir. Burada arkadaş da olabiliyorsunuz ama durduk durmadık yere yani şey yapıyorlar, savaş açıyorlar. Yani Filistin'de savaş açabilirdi ama burada Filistin yok. Filistin nasıl yok abi ya? Ben Osmanlı'nın sınırlarına geçmek istiyorum. Osmanlı'yı kurmak istiyorum ben. Arkadaşım Amerika olmuş, bayağı büyük ama. Dünyanın bu kadarını aldım. Şimdi nükleer atmak için 11 tane kalmış. Evet, şimdi Mısır mı alsak Sudan'ı mı? Bence Sudan'ı alalım, garanti Eritre'yi de bağlıyoruz. Tamam. Sudan'a saldır. Zaten param var.
Ya. Deniz gücü varmış. Donanması varmış ya. Ben donanmayı yılda bir güçlendiriyorum. Sürekli canı gidiyor. Ama neyse, benim planım var şu an. Aha, aldık. Yes. Lan coin. Coin bu arada hiçbirinde yoktu. Altın var benim 1000 tane. Neyse. Güçlendirelim. Balistik füzeler. Çok iyi. Buradaki nükleer daha eğlenceli. Asıl nükleer bu lan. Hop hop. Hop hop. O da amfibi gemi. Evet. Nükleer geldi gidelim. Evet, aldık Sudan'ı sonunda. Orada Mısır sıkıştıracağım. Mısır öyle alacağım. Belki Macaristan'ı alıp Sırbistan'ı sıkıştırabilirim. Neyse. Belki Çad'ı da alırım. Bilmiyorum. Giga Chad. Neyse. Giga Chad. Şunları güçlendirelim. Amerika bir kesin gelir. Oğlum Amerika petrol kaçağı. Her yerden petrol çıkar. Neyse. Çin. Oğlum burada yani Finlandiya'yı bile alırsak çok iyi olur. Türkiye'de artık. Neyse. Şimdi Sırbistan çok güçlü. Ama biz yine de alacağız. Ben şimdi Çad'ı alabilir miyim? Alırım herhalde ya. Bilmiyorum. Oğlum ben güçsüzlere yani zaten uğraştım. Ama Mozambik. Madagaskar güçlüydü. Burada güçsüz ne var ki oğlum ben? Burada nedense hep güçlü var ya. Güçlüler var nedense. Oh, mesaj geldi. Sudan bu fethedilen ülkedeki güçlüler güç kazandığı yakında bu fethedilen ülkede seni koy. Yo oğlum. Daha yeni aldım ya. Ya. Dur, nerede? Ha, tamam. Bir dakika. Bunu da yapayım, garanti. Ya sadece bunu güçlendirmem lazım. Ben üçüncü güçlendirdim. Neyse.